Merhaba, Meepled'da yeniden hoş geldiniz. Ben Ege Tunca. Bugün masamızda When I Dream var. When I Dream çok orijinal bir parti oyunu. Özünde bir kelime oyunu ama bu kelime oyununu çok farklı mekaniklerle zenginleştirmişler. Oyunda üç farklı ekibimiz var. Bir tanesi perilerimiz, bir tanesi Boogeyman'imiz, bir tanesi de Sandman'lerimiz. Bu üç grubun farklı farklı amaçları var. Bu sırada bir tane de uykucumuz var. Uykucu arkadaşımız, daha doğrusu uyuyan kişi, ortadaki açılan kartları verilen ipuçlarına göre bulmaya çalışıyor. Bu diğer üç ekipteki karakterler ise gizli karakterler. Oyunun başında bu rolleri gizli olarak dağıtıyoruz. Ve burada çok ilginç bir puanlama mekaniği var. Kelime oyunlarını böyle Dixit'le birleştirip bir yandan da Werewolf gibi gizli karakter oyunlarıyla birleştirmişler. Ve çok acayip bir kırma e, parti oyunu çıkmış ortaya. Gelin bakalım When I Dream nasıl oynanıyor? Kurulumumuzu oyuncu sayısına göre karakter destesini oluşturarak başlayacağız. Her oyuncu sayısında farklı adette karakterler oluyor. Mesela dört kişi oynarken bir tane peri, bir adet öcü ve iki adet kum adam alıyoruz. Ve bu desteği hazırlıyoruz. Bunu güzelce bir karıştırıyoruz ve bunu bir kenara ayırıyoruz. Sonrasında bir oyuncuyu rüya görecek oyuncu olarak seçiyoruz. Bunu ona veriyoruz ve bunu, bu o kişi bu maskeyi gözüne takıyor. Böylece etrafında olan bitenleri görmüyor. Sonrasında bu hazırlamış olduğumuz karakterleri geri kalan üç tane oyuncuya dağıtacağız. Onlara da birer tane karakter verdik. Bir karakter kartımız dışarıda kalacak ve bu açılmayacak. Bunun kim olduğunu bilmeyeceğiz. En üstteki kartı uyku gören arkadaşımız görmüş olduğu için bunu kaldıracağız ve oyunumuza başlayacağımız kartı göstermiş olacağız. Sonrasında kartın hangi tarafını kullanacağımıza karar vereceğiz. Alt taraf mı üst taraf mı? Burada alt tarafı kullanalım. Üst tarafa da yatak başımızı koyalım. Bundan sonra hep altta yazan kelimeleri buldurmaya çalışacağız rüyadaki arkadaşımıza. Sonrasında üç, iki, bir dedik ve kum saatimizi çevirdik. Kum saatimiz iki dakikalık. Kum saatimizi çevirdikten sonra birinci oyuncudan başlayarak herkes tek kelimelik bir ipucu verecek bu kartla ilgili. Ve rüyadaki arkadaşımıza bazen doğru bildirmeye, bazen de onu şaşırtmaya çalışacak. Bunu tabii ki karakterimize göre yapacağız. Bakalım karakterlerimiz nelermiş ve neye göre ipucu vereceğiz. Öncelikle perimizden başlayalım. Perimiz gayet iyi niyetli. Rüyadaki arkadaşımızı düzgün ipuçlarıyla bu kelimeyi buldurmaya çalışıyor. Ve buldurduğu her bir kart için bir puan alacak. Sonra tam zıttındaki öcümüze gidelim. Öcülerimiz, yani boogeymanlerimiz tam tersine rüyadaki arkadaşımızın kafasını karıştırıp onlara yanlış kelimeyi buldurmaya çalışacak. Onlar da aynen perilerde olduğu gibi yanlış bulunan her bir kart için bir puan alacaklar. Ve son olarak dengeyi kuracak kum adamlarımıza geldik. Kum adam İki oyuncunun arasında bir köprü aslında. O dengenin olmasını istiyor. Onun da puanlaması şu şekilde. Eğer doğrularla yanlışlar eş değerdeyse kart sayısı, bir taraftaki kart sayısı, diyelim burada dört tane vardı. Burada da dört tane kartımız vardı. dört artı iki de bonusu var. altı puan alıyor. Eğer bir taraf diğerinden fazlaysa fazla olan taraf hangisi ise onun puanını alacak. Mesela burada dört kartımız vardı. Burada üç kart vardı. O zaman dört puan alıyor. Eğer arada birden fazla fark olursa, iki veya da daha fazla, o zaman hangi taraf daha azsa o tarafın puanını alacak. Bu durumda diyelim burada bir kartımız var. Burada üç tane kartımız olmuştu. O zaman e, bu gülmemiz sadece bir puan alacak. O yüzden e, pardon Sandman'imiz sadece bir puan alacak. O yüzden Sandman olduğunca dengeyi kurmaya çalışıyor. İpuçları verilirken rüya gören arkadaşımız ne yapıyor? İstediği zaman tahmin etme şansı var. Tahminini yaptı. Tahminini yaptıktan sonra biz ona hiçbir şey belli etmeden, e, doğru mu yanlış mı olduğunu söylemeden doğruysa sağ tarafa, yanlışsa öcülerin olduğu tarafa koyuyoruz. Bu şekilde devam ediyor ta ki zaman bitene kadar. Zamanı bittiğinde ortadaki kart hangisi ise bunu tekrar son bir kez tahmin etme şansı veriyoruz ona. Bu tamamen rüya gören kişiye kalmış. Az bir ipucu aldıysa belki yanlış bir cevap vermekten korkup bunu yapmayabilir. Ama belki de üç dört kişi ipucu zaten verdi ve iyi bir fikri var. O zaman tahminde bulunabilir. Bu durumda gelin tahminde bulunmayalım. Burada bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Son kısmımız var. Son kısımda da rüya gören arkadaşımız maskesini çıkarmadan yaptığı tahminleri hatırlayarak onunla bir rüya anlatmaya çalışıyor. Daha doğrusu rüyasını anlatmaya çalışıyor. Burada bunları yanlış bilmiştik. Mesela burada şöyle yapalım. Ee, burada at demiş olsun, burada da ayakkabı demiş olsun. Bunları doğru bildik. Şöyle bir şey anlatıyor. Dün gece rüyamda bir fırtına vardı ve fırtına sırasında bir oyun oynadık. Oyunda nedense at koşturuyorduk ve atların ayaklarında ayakkabıları vardı gibi saçma sapan bir rüya anlatıyor. Onun amacı ne peki? Bütün anlattığı kelimeleri, e, tahmin ettiği kelimeleri eğer kullanabilirse o zaman bonus iki puan alacak. Ama bu durumda peçeteyi atladık. O yüzden ekstra iki puanı alamayacağız. Peki rüya gören kişi hangi puanlar alıyor başka? Doğru bildiği, tahmin ettiği kartların hepsinin puanını alacak. Bu durumda rüya gören arkadaşımız üç puan aldı. Peri arkadaşımız da üç puan aldı. Çünkü bunlar doğru bilinmişti. Öcü iki tane yanlış olduğu için iki puan aldı. Sandman ise aradaki farka baktık. Burası bir fazla. Bir fazla olduğunda fazla olan taraf kaçsa o kadar puan alacaktı. Sandman de üç puan almış oldu. Bu turu böylece bitirmiş olduk.
Maskemizi bir sonra rüya görecek arkadaşımıza veriyoruz. Ve bu şekilde herkes bir rüya görecek şekilde oynuyoruz. dört kişi oynarken oyun dört tur oluyor ve dördüncü son, turun sonunda en çok puan almış kişiye bakıyoruz. When I Dream böyle oynanıyor. Oyunla ilgili sevdiğim kısımlar. Kartlardan başlamak istiyorum. Çünkü bu kartlar oyunun kalbini oluşturuyor. Her an bu kartlarla önümüzde onlara bakıyoruz, onlara göre bir şey anlatıyoruz. Vereceğimiz ipuçlarında bize ilham vermelerini sağlıyoruz. Çizimler çok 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 iyi olmuş. Acayip güzeller, çok eğlenceliler, birbirinden güzeller. Keşke bunların bir kısmını poster yapıp duvarıma assam diyeceğiniz kıvamdalar. Bence iddia ediyorum ki Dixit'teki görsellerden daha iyiler. Hatta bu kartları alıp Dixit'te bile kullanabilirsiniz. Dixit oynarken bu kartları kullanmamız için hiçbir sebep yok. Dixit'ten daha güzel bir kısmı da kartların hepsi çift taraflı. Bu da oyundaki yüz on tane kartta iki yüz yirmi tane görsel ve her yüzde iki tane kelime var. dört yüz kırk tane de kelime olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle tekrar oynanabilirlik de çok daha yüksek olmuş normal bir Dixit'le karşılaştırdığınızda. Ee, çizimleri bir kenara bırakacak olursak ki dediğim gibi çok iyiler. Mekaniklere gelelim. Mekanikler de çok eğlenceli. Bir gizli karakter mekaniğimiz var. Oyuna can veren. Burada perilerimiz, öcülerimiz ve kum adamlarımız. Herkes farklı bir ajandası var. Periler en kolay karakter oyundaki. Onların işi çok basit. Onlar düzgün bir şekilde uyuyan oyuncuya anlatmaya çalışıyorlar tek bir kelimeyle. Öcülerin işi biraz daha zor. Çünkü onların daha sinsi olması lazım. Sadece iki dakika var. Bu iki dakikada diğer oyuncuların kafasını karıştıracak güzel böyle tatlı ipuçları bulmaya çalışıyorlar. Ve son olarak da kum adamlarımız var. Sandman'ler. Onların işi daha da zor. Onlar hem arada sırada kafa karıştırmak istiyor, hem arada güzel ipuçları vermek istiyor. Oyun sırasında konuşmak veya da tepki vermek yasak. Ama gözlerinizle kim ne yapıyor, ne saçma sapan şeyler söylüyor, niye kafasını karıştırmaya çalışıyor, gerçekten şok oluyorsunuz ve gözlerinizle bunu diğer oyunculara ifade ediyorsunuz. Veyahut da el kol hareketi de yapabilirsiniz tabii ki. Bu sırada uyan oyuncu için tabii şey düşünüyor, ulan bana kim yalan söylüyor, beni kim şaşırtmaya çalışıyor, onları mimleyeyim ki onların söylediklerini duymazdan gelebileyim diye. O yüzden bugün ben olup öcü olup çok bariz yanlış söylerseniz çok hızlı oyundan düşüyorsunuz. Orada biraz dikkatli olmak gerekiyor. Kum saati ve iki dakika sınır çok acımasız. iki dakika gerçekten o, o kadar az bir zaman ki hem ipucu öğrenenler çok terliyor, hem e, tabii uykuda olan kişi ne kadar fazla tahmin ederse o kadar çok puan alacak. Onun için de çok zor. Bayağı böyle bocalamalı geçiyor bu iki dakika. Ve son kısmı rüyanızı tekrar etmek. Bu acayip zor bir şey. Çok basit gözüküyor aslında ama altı tane kelimeniz olduğunu düşünün. O kelimelere gelene kadar size o kadar çok tek tek kelime söyleniyor ki kafanız böyle çorba gibi oluyor.
Bütün söylediğiniz kelimeleri bulup bir güzel hikaye yaratırsanız muhteşem ama genelde e, saçma sapan hikayeler ve rüyalar geliyor. Onlar da tabii ki oyunun çok e, tatlı ve eğlenceli kısımlarından. Oyunu sırf izlemek bile keyifli bu arada. Hani hiç oynamayıp bir anda izleyen bir insan için bile çok eğlenceli. Hatta belki daha bile eğlenceli olabilir. Oyunla ilgili sevmediğim bir kısım yok. Oyunun bir ek paketi çıkmadı. Oyun çıkalı bayağı oldu. Keşke buna gene böyle bu kadar güzel sanatçılarla yeni kartlar ekleyebilseler. Ne kadar güzel olur. Onun dışında mutsuz olabileceğim hiçbir şey yok. Genel olarak çok güzel bir parti oyunu. Öğretmesi çok kolay. Gördüğünüz gibi çok farklı mekaniklere sahip. Çok güzel bir görsel dünyası var. Çok da orijinal şöyle e, uyku bandı gibi parçaları var. Bu tür oyunları seviyorsanız tavsiye ederim. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalı sevebilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda, başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.